Narsist insan hedefine koyduğu kişiyi yani kurbanını tamamen değersiz hissettirir. Bu değersizlik hissetme olayı narsistik istismar ilişkilerinin temel modelidir. Ve narsistik psikolojik istismar yaşamaktan ötürü kendimizi değersiz, yetersiz, sevilmeyen bir kişi olarak görmek bizi travma sonrası stres bozukluğuna götürme ihtimali vardır. Bu videomuzun konusu travma sonrası stres bozukluğuyla alakalı olacak. Psikolojik istismar yaşadığımız vakit ardında bizi bekleyen süreç içinde yaşayacağımız bazı şeyler vardır. Bunlar uzun süreli değersizlik, yetersizlik hissiyatı gibi bizi depresyona sürükleyen duyguları yaşamaktır. Ve aşktan, sevgiden ve sevilen kişiden ayrı olmaktan kaynaklı psikolojik istismar yaşayan kişide aşırı hüzün ve keder duygusu bırakır. Bundan sonra ise psikolojik istismar yaşayan her insan kendisine az önce saydığımız olumsuz depresif duyguları yaşatan her anıyı, her hatırayı sürekli zihninde tekrarlarsa o zaman travma sonrası stres bozukluğunun gelişmesi ihtimal haline gelir. Değersizlik ve yetersizlik duyguları o kadar dayanılmazdır ki zihnimiz umutsuzca ne olduğunu, ne yaşandığını anlamaya çalışır. Ve refleks olarak bir daha asla olmaması için çeşitli tepkiler vererek kendisini korumaya almaya çalışır. Zihnimiz yaşanan her şeyi analiz ederek ve bütün neden sorularını cevaplamaya çalışarak doğru veya yanlış fark etmez yavaş yavaş bir kontrol mekanizması geliştirir. Kontrol mekanizması gelişiminin sonucu ise kalbimizde her türlü koruyucu duvar ortaya çıkmaya başlar. Öfke, küskünlük, korku ve suçlama gibi. Bu duyguların hepsi istismardan sonra tamamen anlaşılır olsa da bizi kalbimizdeki yumuşak sevgiden de alıkoyabilir. Ve gerektiğinden yerinde fazla bırakıldığında, bekletildiğinde bu duvarlar yavaş yavaş her türlü kişilik değişikliğine yol açabilir. Örnek olarak uyuşukluk, insanları memnun etmek, aşırı yalnızlık, aşırı başarı, mükemmeliyetçilik gibi sürekli savaşlar ve nihayetinde depresyon, kaygı, uykusuzluk hatta paranoya gibi şeyler de olabilir. Peki burada ne yapmamız lazım? Bu bulmacayı çözmek için asıl nedene geri dönmeliyiz. Yani en başta saydığımız yetersizlik ve değersizlik gibi dayanılmaz duygulara bakmalıyız. Bu süreçte de profesyonel bir terapistle çalışmanızı şiddetle tavsiye ederim. Unutmayın, bu duygular o kadar yoğundur ki uzun süre bu duygular ile beraber yaşamak travma sonrası stres bozukluğunu tetikleyicileri durumuna gelebilirler.
İyileşmek için gerekli olan bu yolculuk bedenimizde ve zihnimizde gerçekten neler olup bittiğinin farkına vardığımızda başlar. Koruyucu duvarlarımızda yaşamak yerine onları fark etmeye başlarız. İlk başta kendinizin bu kısımlarını yargılamaya veya beğenmemeye meyilli olabilirsiniz. Ancak çalışmanın amacı bu değildir. Bunun yerine neler olup bittiğine dair nazik ve meraklı bir farkındalık geliştirmeye başlamamız lazım. Dolayısıyla bu süreçte kendimize karşı yargılayıcı veya öfkeli olursak hiçbir şey elde edemeyiz. Bunun üzerine kendi iyiliğimiz için nazik farkındalığımızı dahil etmemiz lazım. Psikolojik istismar yaşayan bizler duygularımızı en aza indirdiğimizde ve görmezden geldiğimiz vakit bu süreçte tüm bunlar çok aptalca veya tüm bunları ben uyduruyorum ya da aslında suçlu benim gibi düşünmek oldukça yaygındır. Böyle düşünmek yerine benim sorunum ne sorusunu kendinize sorarak zihninizde birçok şifanızın gerçekleştiğini fark edebilirsiniz. Yine bunlara, yani bu süreçte kendinize karşı nazik olun. Nazik farkındalığınızı artırın ve zihninize dahil edin. Şu da bir gerçek ki ilk başta kolay olmayacaktır. Bu doğru. Çünkü bu endişeler ve şüpheler düşüncelerinize derinden kazınmış durumda. Ama bu düşünceleri her gün kucakladıkça farkındalığınız güçlenecek. Güçlendikçe zihniniz eski yaranızı parça parça çözmeye başlayacaktır. Bu duyguların ilk başta ezici ve dayanılmaz olması muhtemeldir. O kadar dayanılmaz olur ki aşırı hissederek sizi gecenin bir yarısı bile uyandırabilirler. Ama bu duygular ne kadar yoğun olursa kendi farkındalığınız da o kadar güçlenecektir. Çünkü gerçeği kabul ediyor olursunuz ve gerçek şu ki siz dahil hiçbir insan böyle hissetmeyi hak etmez. Artık zamanla kendinize ne kadar sert ve analitik davrandığınızı fark etmeye başlayabilirsiniz. Eski koruyucu duvarlarınıza tiksinmek yerine şükran ve anlayışla bakmaya başlayabilirsiniz. Kendinizi gerçek duygulara sahip, acı çeken bir insan olarak görmeye başlayabilirsiniz. Bu gerçekleri ne kadar çok görürseniz kendinize karşı nazik olmanızı sağlayacak farkındalığınız o kadar çok güçlenecektir. Ve sonunda sevgi dolu bir farkındalık haline gelecek. Kendinizi çok çabalayan biri olarak göreceksiniz. Çok uzun zamandır çok çabalayan biri. Ve zamanla sevgi dolu farkındalık şimdiye kadar sahip olduğunuz herhangi bir şüphe veya korkudan daha güçlü hale gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.